O zaman sırayla alayım mı ee, Hakan Bey sizden de? Şimdi Hakan Bey'i bir daha hatırlatalım. Sinpaş Gayrimenkul Yatırımı Ortaklığı Bilgi Teknolojileri Müdürü. Siz nerede kullanıyorsunuz böyle bir teknolojiyi? Nasıl büyütüyorsunuz işinizi bulutla?
İlk önce kısaca biz neler yapıyoruz onlardan bir bahsedeyim ve bu hangi ihtiyaçlarımız doğrultusunda biz Office üç yüz altmış beş kullanmaya başladık ondan bahsedeyim. Biz Sinpaş grubu olarak e, yaklaşık otuz dokuz yıllık bir grup şirketiyiz. Sinpaş Geo borsa, aynı zamanda borsaya açık, yüzde kırk dokuzu borsaya kote olan bir şirket. E, üç farklı şehirde e, projelerimiz var. Bunlar İstanbul, Ankara ve Bursa'da. Toplam on tane lokasyonumuz var. iki yüz tane çalışanımız var. iki yüz çalışanımızla beraber biz projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Borsaya açık bir şirket olduğumuz için yüzde kırk dokuzu borsaya kote olduğundan dolayı da yatırımcılarımıza da bir gelir kazandırmasını istiyoruz. Bütün bunları yaparken I T departmanı olarak da biz bütün her lokasyonda destek olmak zorundayız. Destek olurken de departmanlara sadece ona bir bilgisayar kurulması, bir sistem altyapı çalışması şeklinde değil de iş süreçlerine dahil olaraktan onların iş süreçlerine nasıl yardım edersek, nasıl şirkete daha verimli oluruz, nasıl karlılığımız artar, buralarda biz işlem yapmak istiyorduk. Ve bu anlamda da e, bizim mevcut iş yükümüzü azaltıp daha çok süreçlere dahil olacağımız uygulamalara ihtiyacımız vardı. Çünkü bizim ana hedefimiz daha çok e, son kullanıcıya destek olacaktık ama bunun yanında da iş süreçlerine dahil olup şirketin verimliliğini arttırmak, e, maliyetleri düşürmek ve e, karlılığını arttırmaktı. E, bunlardan dolayı da biz e, aradığımız çözüm hızlı bir şekilde oluşturabileceğimiz, bütün altyapımıza uygun bir şekilde çalışacak, maliyetleri de çok uygun olan bir çözümdü. Yaptığımız araştırmalarda da biz e, piyasada Microsoft Office üç yüz altmış beşi bulduk ve çok kısa bir sürede de bu uygulamayı devreye alaraktan kullanmaya başladık.
Peki.